Benim işim olarak görevim gelene hoş geldin demektir ama planlanmış bir şeydi bu. Benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış, ölüler üzerinden duygu sömürüsü yaparak kendisine menfaat sağlayana saygı duymam ben. Ha, o da diyor ki Volkan da duygu sömürüsü yaparak kendisine menfaat sağlıyor diyor. Öyle bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Hocam sus be. Sus arkadaş ya, sus yani. Konuştukça batıyorsun ya. Ya adamın topçusu ölmüş ya. Gol atan topçusu gece ölüyor ya. Adam ertesi günü Türkiye'den ayrılacak. Son maçı. Adamın futbolcusu ölmüş. Cenazeyi kaldırıyor. Sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun arkadaş ya? Adam değilsin ya. Adam değilsin. Adam değilsin. Sen mahkemeye ver beni. Alıştın beni mahkemeye vermekle. Adam değilsin.
Evet, bir çığır daha açıyoruz. Gördünüz değil mi? Ölüye saygı yok. Ölüye saygı yok. Erman boşuna mı dedi peki böyle bir lafı? Adam değilsin diye. Ölüye saygı olmalı. Ölüye saygısı olmayanın diriye saygısı olmaz. Dün senin ölüye saygın olmazsa yarın elinde sıkılmaz. Cenazene de gelinmez. Anlatabiliyor muyum? Fazla konuşmak istemiyorum. Bu insanların üzerinde fazla konuşmak doğru değil. Cenazeye, depreme saygısı olmayan insanın hakkında fazla konuşulmaz. Başka bir konuyla ilgili, bu hafta yaşanan bir olayla ilgili size bir hikaye anlatacağım. 3 tane çocuk varmış. Birinin ismi Rafa, birinin ismi Tadic, diğerinin ismini yine söylemeyeceğim. Malum oyuncu. Rafa ayağın dışında topu yükseltiyor. Rakip oyuncu eli açılmış bir şekilde eline vuruyor. Bunlar top oynuyorlar tabii ki olayı anlatmadan önce. Eline vuruyor. Üstten bir kamera onu takip ediyor. Yandan birkaç adam takip ediyor. Fakat bunun sonucunda penaltı verilmiyor. Diğer oyuncu ise Tadic. Tadic diye bir çocuk topu açıyor. Rakibin eli açık. Parmaklarının ucuna vuruyor. Eli geriye gidiyor. Devamında ise yine çeşitli kameralar, bir sürü ama her yerden görüyor. Sağda bir sürü kafa bu olayı görüyor. Fakat devamında akabinde yine penaltı verilmiyor. Hikayenin devamı çok komik. O ismini söylemek istemedim. Malum oyuncu topu kaldırıyor. Rakip oyuncunun eli tamamen kapalı. Onlara binaen baktığında, diğer anlattığım olaylara binaen baktığımda <clears throat> Eline dokunuyor ve 3. dakika mı 2. dakika mı olması lazım. Hemen penaltı çalınıyor. Kameraya bakmadan, adamlar tam görmeden koşun koşun penaltı verin. Ve malum oyuncunun takımını, malum takımı rahatlatalım. Nasıl? Güzel mi? Güzel değil mi? Her hafta farklı bir hikaye. Her hafta farklı bir hikaye. Hiçbir maç, hiçbir maç diyorum bak, desteksiz kazanılmaz. Kollanan saray. Artık her hafta kollanan saray hikayeleri var. Devamı La Fontaine masallarından sonra. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hikayelerimizi takip edin. Malum takımın şampiyonluğunu hikayeler devamında izleyebilir, takip edebilirsiniz. Resmen komedi bir şekilde ilerliyor. Görüşmek üzere.